on birinci sorudayız. on birinci soruda ne vermiş bize? Bir tane aşağıda verilen denklemlerin grafiğini çiziniz. Denklemleri vermiş. Bunların grafiğini çizmemizi istiyor. Böyle sorularda ne yapacağız? Bu denklemlerin e, x eksenini kestiği, y eksenini kestiği noktaları bulmamız lazım. X'e sıfır verip y'yi bulacağız. Y'ye sıfır verip x bulacağız. Burada x olmadığı için direkt y'ye sıfır vermemiz lazım. Yo, y'ye bir şey vermemiz gerekmiyor x olmadığı için. O zaman ne olur? iki y, bunu karşı tarafa atarsak eşittir altı. iki y bölelim. Y eşittir üç. Demek ki y üçten geçiyor. Burası üç olursa y üçten geçiyor. X olmadığı için sadece ne yapacağız? X'e paralel çizeceğiz. Ne olacak? Bu y eşittir üç denklemi olmuş olacak. Buna bakalım. Burada ne var? Hem x var hem y. O zaman x'e sıfır verip y'yi bulacağız ama sabit bir değer olmadığı için sıfır, ikisi de sıfır çıkar. Demek ki orijinden geçiyor. O zaman bunu ne olacak? Düzenleyelim biraz bunu. üç x eşittir dört y. Nasıl geçecek? Orijinden geçecek. İkisi de artı olduğu için şöyle geçecek. O zaman grafiğimiz böyle olacak. X dörtgen, x üçgen, e, dörtgen, x dörtgen, y'miz üç kere dört on iki. Y'miz de kaç çıkacak? üç çıkacak. Ona göre çiziyoruz. Burası da üç olsun. O zaman grafiğimiz nasıl gidecek? Şöyle gidecek. Burası y üç x eksi dört y eşittir sıfır grafiği olmuş olur. Diğer bir grafiğimizde ne vermiş bize? Bu sefer hepsini vermiş. O zaman buradan aynı şeyi yapacağız. X'e sıfır vereceğiz. Y'yi bulacağız. Y'ye sıfır vereceğiz. X'i bulacağız. X'e sıfır verdiğimizde iki x artı Y'ye sıfır verelim. dört çarpı sıfır. E, bu artı sekiz kaç tarafa eksi sekiz olur. Burası sıfır. Her tarafa ikiye böl. X kaç olur buradan? X eşittir eksi dört. Demek ki x'i nereden kesiyormuş? Eksi dörtten. Bunu işaretliyoruz. Sonra x'e sıfır verelim. Y'yi bulalım. Burası sıfır olur. Y'ye sıfır ver, x'e sıfır verdiğimizde dört y eşittir eksi sekiz. dörde böl dörde böl iki. Eksi iki. Y'yi de kaçtan kesiyormuş? Y eşittir eksi iki. Y'yi de eksi ikiden kesiyor. Sonra bu iki noktayı birleştiriyoruz. Ne yapmış oluyoruz? Grafiğimizi çizmiş oluyoruz. Evet, burada da aynı şeyi yapacağız. X'e sıfır verdiğimizde ne olacak burası? üç y eşittir altı, ikiye üçe böl üçe böl y eşittir iki. Demek ki y eksenini ikiden kesiyor. Bu sefer y'ye sıfır verelim. Eksi x eşittir altı olur. Eksi ile çarpalım, x eşittir eksi altı. Demek ki eksi altıdan kesiyor x eksenini de. Bu iki noktayı ne yapıyoruz? Birleştiriyoruz. Grafiğimizi çizmiş oluyoruz. on ikinci soruya geldik. Bize bir tane denklem vermiş. Bu denklemler paralel, eksenlere paralel mi? Orijinalden geçer mi? Eksenleri keser mi? Gibi kategorilere Ayırmamızı isteniyor. İlki nedir? X'i yalnız bırakırsak bu ne olur? sekiz x eşittir dokuz, her tarafı x'e böldük. dokuz bölü sekiz. Y olmadığı için demek ki nedir bu? Y eksenine paralel. Eksenlere paralel. Kime paralel? Y eksenine. Orijinden geçmez. Eksenleri de sadece neyi keser? X eksenini keser. X'i keser yazalım. Devam edelim. Burada içler dışlar çarpımı yaptığımızda ne olur? Burası sıfır olur. O zaman iki x eşittir eksi dört y. E bu sabit olmadığı için, sadece x ve y'den oluştuğu için nereden geçer bu? Orijinden geçer. Nereden geçer? Orijinden geçer diyelim. Yani e, burada artı üç, eksi üç gibi bir şey olsaydı orijinden geçmez, eksenleri keser derdik. Bunun gibi burada hem x var hem y var, bir de sabit sayımız var. Bu paralel olmaz eksenlere, orijinden de geçmez. Ne yapar? Eksenleri keser. Ne yapar? Keser eksenleri. Evet, bu da aynı şekilde baktığımızda aynı şey. Bu da ne yapar? Eksenleri keser. Buna bakalım. Paydalarını eşitleyelim. Eşitleyelim. Bu da aynı şekilde paydalarını eşitlememize gerek yok. Sabit sayı var. Nedir? X var, Y var. O zaman bu ne yapar? Ne yapar? Eksenleri keser. Orijinden geçmez. Orijinden geçmesi için sıfır sıfır verdiğimizde eşit olması lazım. sıfır sıfır verdiğimizde eşitlik sağlanmıyor. Buna bakalım. Bunu düzenlememiz lazım. dört x iki ile çarptığımızda eksi on y artı yirmi eşittir dört x artı beş. Şimdi bu dört x'ler birbirini götürdü. Sadece y'ler var. O zaman ne olacak? Sadece y'ler varsa, pardon, sadece y'ler varsa ne yapacağız? Ee, sadece y varsa ne yapar? Bu x eksenine paralel olur. Çünkü eksi on y eşittir. Bunu bu tarafa at. Eksi on beş. Sadece y'ye bağlı. O zaman x eksenine paralel. X eksenine. Kimi keser? Sadece y'yi keser. Y'yi keser. Evet. Sorudayız. Ne vermiş bize? Bir tane e, denklem vermiş. Bunu çizin diyor. Sonra K eksenlerle arasındaki kalan bölgenin alanını bulmuş. Önce çizeceğiz. Şimdi önce x'i kestiği yeri bulmamız lazım. Onun için y'ye sıfır veriyoruz. sıfır verdiğimizde ne olacak? üç x eksi yirmi dört eşittir sıfır. Bu tarafa at. üç x eşittir yirmi dört. X eşittir altı. altıdan kesiyor. Y'yi bulalım. Bu sefer x'e sıfır verelim. X'e sıfır verdiğimizde ne olacak? Eksi dört y eşittir yirmi dört olur. Y dörde böl eksi, eksi dörde böl altı. O zaman çizelim. Ne olacak? X'i altıdan kesecek. Y'yi eksi altıdan kesecek. Birleştirdiğimizde böyle. Hmm, pardon, bunu üçe böldük. sekizden geçecek x'i. Şu sekiz olacak.
Bu da eksi altı. Eksenlerle arasındaki bölge şurası. Bu bir üçgen. Burası sekiz. Burası altı. Üçgenlerin alanı iki dik kenar çarpı ikiye böl. sekiz çarpı altı bölü iki eşittir yirmi dört olmuş olur. Evet, aynı şekilde diğer sorun. Diğerini de yapalım. B şıkkını da yapalım. Böyle çizelim bunları ilk önce. Ne diyor bize? Bu. X eksi iki diyor. Eksi iki burası. O zaman ne olacak? Denklemimiz şöyle. Y eşittir eksi üç. Burası eksi üç olsun. O zaman ne olacak? Böyle geçecek. X eşittir dört. dördümüz de burası olsun. O zaman ne olacak? Şöyle olmuş olacak. Bir de y'miz iki. Burası da iki olsun. Böyle. Bunların arasındaki kalan bölgeyi, yani şu bölgeyi bulmamızı istiyor. Bu nedir? Bir dikdörtgen oluştu. Buradaki uzunluk ne kadar? Buradan iki var. Buradan da dört var. Etti altı. Buradaki yükseklik ne kadar? Buradan üç var. Buradan da iki var. Toplam beş etti. E, alan ne olacak? altı çarpı beş. altı çarpı beş eşittir. Dik, dikdörtgen olduğu için direkt çarpıyoruz. otuz olmuş olur. Dördüncü sorudayız. Yine bir denklemler verilmiş. Bunları ne diyor? Kesişti, kesişim ile oluşan geometrik şekli ve y eşittir iki x doğrusu boyunca kesilmiş. Bu işlem sonucu oluşan geometrik şekillerin alanlarını bulunuz. Önce şunları yerine yerleştirelim. X eşittir iki diyor. Burası iki olsun. O zaman böyle çizeceğiz. X eşittir eksi bir. Burası eksi bir olsun. Bu da diğeri. Y eşittir iki. Y'miz iki. Burası iki. X, Y eşittir altı. Burayı da altı yaparsak şu. O zaman burası olur bizim kapalı alanımız. Y eşittir iki x doğrusu boyunca kesilsin diyor. Sabit olmadığı için orijinden geçecek. Şöyle geçecek. Ee, ikisi de artı olduğu için böyle geçecek tabi. Ee, x bir iken y'si iki olacak. bire iki. Şimdi x bir iken y'si ne olacak? iki. Devam edelim. X'i iki iken y'si kaç olacak? Şuradan kestiğinde. Y'si kaç olacak? dört olacak. Evet. Y'si dört olacak. Devam ediyor öyle. Evet. Bu işlem ne diyor? Boyunca kesiliyor diyor. Bu işlem sonunda oluşan geometrik şekillerin alanlarını ayrı ayrı bulunuz. Şimdi burada ne geometrik şekil oluşmuş? Burada bir üçgen oluştu. Burada bir yamuk oluştu. Değil mi? Şurada şöyle. Şöyle bir yamukumuz oluştu. Burada da bir üçgen oluştu. Burası zaten altı.
<clears throat> Buradaki üçgenin alanını bulabiliriz. Burası iki, burası yüksekliği, burası bir, burası bir çünkü bir, burası da iki, iki kere bir, iki, ikiye böl bir. Üçgenin alanları. Buradaki yamuğun alanını bulacağız. Şuradaki yamuk. Tabanı kaç? Buradan bir, buradan da bir, iki. Burası buradan bir, buradan da altı. Ne etti? yedi, yedi etti. Burası yedi. Burası iki, bir, iki. Toplarsak ne olur? yedi yapmış olur. ee, iki, yedi daha dokuz bölü iki çarpı yükseklik. bir, burası iki, dört. dört, altıya kadar gitmiş. Demek ki burası dört. Çarpı dört. O da ne yapar? on sekiz yapar. Yamuğun alanı nedir? E, iki kenarı bu paralel olmayan, paralel olan kenarları toplayıp ikiye bölüp yükseklikle çarptığımızda yamuğun alanı vermiş olur bize. Evet, bir eğim sorusu. Bize eğimini vermiş. Buna göre diyor verilmeyen e, diğer uzunluğu bulunuz. Eğimi yüzde on. Demek ki eğimi ne olacaktır? yüzde on yani on bölü yüz. Eğim neydi? Dikey bölü yatay. Dikey x. Pardon. Yatayı kırk sekiz. Sadeleştirdiğimizde ne yapacağız? İçler dışlar çarpımı yapacağız. X ne olacak? kırk sekiz bölü on. O da ne yapar? dört virgül sekiz. Buna bakalım. Aynı şekilde bunu yapacağız. Eğimi kaç vermiş bize? yüz otuz demiş. Yani yüzde otuz demek ki otuzdur. O zaman otuz bölü yüz eşittir. Dikey vermiş bu sefer on yedi virgül bir. Yatay vermemiş sıfır. X diyelim. İçler dışlar çarpımı yapalım. otuz x bir tanesini götürelim. üç x olsun. üç x eşittir. Bununla çarptığımızda yüz yetmiş bir. Her tarafı kaça böleceğiz? üçe böleceğiz. Böldüğümüzde beş elde var. iki, yirmi bir, elli yedi olmuş olur.